Adobe After Effects C S altı programının diğer programlarla bağlantısı hakkındaki konuya bakabiliriz. Adobe After Effects C S altı sürümüyle birlikte Adobe firmasının ürünlerini geliştirerek her geçen gün kendini yenileyen programlardan bir tanesidir. Diğer yan programlar dediğimiz yardımcı programlarımız Illustrator, Photoshop, InDesign, Adobe Flash, Media Encoder, Media Player ve Adobe'nin sayamadığımız bazı programları da yine bizlere yardımcı olan, bizlere destekleyen programlarıdır. Örneğin Adobe Illustrator'da çizdiğimiz çizim veya storyboard tarzı bir çalışma yaptığımızda yapmış olduğumuz çalışmamız hareket haline dönüşmesi için bunların son olarak animasyon halini veya efektif halini alabilmesi için After Effects programına ihtiyaç vardır. İlerleyen bölümlerde göreceksiniz ki bir şeyleri yoktan var etmek çok daha oldukça zordur. Yardımcı programlara destek alıp çalışmamızı iyice sağlamlaştırmamız bizler için daha faydalı olacaktır. After Effects'in en önemli özelliği efektif özellikleridir. Efekt, efektlerinin oldukça fazla olması, efekt üreten firmaların ise daha da kaliteli ve fazla olması bizler için önemlidir. Efektleri uygularken hayal gücümüze veya becerimize kesinlikle ihtiyaçın olduğunu bilmemizde fayda var. Programımızı açalım. Programımızı açtığımızda içeriye hangi formatların ve hangi projelerin alabileceğimizi görebilmemiz açısından File, Import, File, Kontrol I kısmına gelerek görebilirsiniz. Şu an kurulum dosyamızdaki dokümanlarımızı, dosyalarımızı görebiliyorsunuz. Dosya türü dediğimizde bakınız genel olarak ne kadar formatı içeriye alabildiğimizi, çeşitli ses dosyaları, kamera, RAW, TIFF, N E F, A V I, P D F, E P S, JPEG, Maya yine aynı zamanda M P üç, M P E G, M X F, Photoshop, P N G, aynı şekilde S V F, Targa, TIFF, W A V, Medya gibi birden fazla çok formatların içeriye aldığını görebilirsiniz.
Bunu baskı formatından tutun da E P S, P N G, A V I çeşitli formatlara kadar bütün hepsini içeriye almamızda fayda sağlayan programlardan bir tanesidir. Gerçekten import özelliğinin en fazla olduğu programların arasında yer almaktadır. Çoğu çoğu programın desteklemediği bazı import seçeneklerin burada olduğunu ve çe-, seçeneklerin fazla olduğunu görebilirsiniz.